Mardin'in küçücük bir köyünden çıkan bir çocuğun bilimin zirvesine giden yolda zekaya değil de sarsılmaz bir azme nasıl tutunduğunu hiç düşündünüz mü? Bu anlatacağım yalnızca bir başarı öyküsü değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesinin zaferi. Peki her şey nerede başlıyor? Aslında her şey Aziz Sancar'ın bütün hayatına ve elde ettiği her başarıya yön veren tek bir temel ilkeyle başlıyor. İşte anahtar bu. Bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir fikir. Zeka değil, sarsılmaz bir emek. Ama şimdi bir durun. Sancar dünyaca ünlü bir bilim insanı olmadan çok önce hayatının belki de en kritik yol ayrımındaydı. Önünde iki seçenek vardı. Futbol sahalarının yeşili mi yoksa laboratuvarın o bembeyaz önlüğü mü? Sancar'ın ilk yılları gerçekten de mütevazi başlangıçlarla büyük bir potansiyelin birleşimi gibiydi. Bir yanda kalede devleşiyor, herkesin konuştuğu bir kaleci oluyordu. Diğer yanda ise derslerinde sınıfının birincisi olarak parlıyordu. Yani önünde iki bambaşka gelecek uzanıyordu. Bir tarafta milli formayı giymenin gururuyla dolu parlak bir futbol kariyeri, diğer tarafta bilimin zorluğu ama insanlığa hizmet eden onurlu yolu. Peki neyi seçti? Bilimi ve tıbbı. Ve ilk işi ne oldu biliyor musunuz? Ya bir an bile tereddüt etmeden bir gönül borcu olarak gördüğü memleketine, Savur'a geri dönüp onu yetiştiren topluma hizmet etmek. Ve orada öyle bir bağ kurmuştu ki insanlarla, yazdığı reçeteleri muska gibi saklayanlar bile olmuştu. Çünkü onlar için Aziz Sancar sadece bir doktor değildi. Onların umudu, güveni, evlatları gibiydi. Bir köyün insanına dokunan o genç doktor aslında bilime giden yolun ilk adımını orada atıyordu. Ama içindeki o bilim tutkusu onu okyanusun ötesine, Amerika'ya taşıdı. Fakat orada onu bir Amerikan rüyası beklemiyordu. Tam tersi. Karakterini sınayacak, adeta ateşten bir gömlek giyecek. Amerika'daki ilk denemesi büyük bir hayal kırıklığıydı. Kültür şoku, yalnızlık, yabancılık, her şey üst üste geldi ve pes edip Türkiye'ye döndü. Çoğu insan için hikaye burada biterdi, değil mi? Ama Aziz Sancar için bu bir son değildi. Asıl hikaye pes etmeyi reddettiği anda yeniden başlıyordu. Türkiye'ye döndükten sonra içinde hep bir eksiklik hissetti. O yarım kalan merak duygusu geceleri bile onu rahat bırakmadı. Bilimin ateşi sönmüyor, aksine her geçen gün daha da büyüyordu. Ve bir gün Texas Üniversitesi'nden gelen bir davet her şeyi değiştirdi. Bu ikinci bir şanstı. Yarım kalan hikayeyi tamamlamak, kendini yeniden kanıtlamak için. Korkularına rağmen valizini topladı. Bu kez geri dönmek için değil, dayanmak için yola çıktı. Şimdi anlatacaklarım gerçekten akıl alır gibi değil. Laboratuvarda uyumak, para biriktirmek için itfaiye hortumuyla duş almak, derin bir yalnızlık, Düşünebiliyor musunuz? Ama işte bu akıl almaz zorluklar onu yıldırmak yerine adeta çelikleştirdi. Her bir engel onun bilimsel tutkusunu daha da körükleyen bir yakıta dönüştü. Ve işte o Teksas laboratuvarının sessizliğinde, bütün bu imkansızlıkların ortasında Sancar, yaşamın en temel sırlarından birini, D N A'nın gizemini aydınlatacak o meşhur çalışmalarına başladı. İlk olarak fotoliyaz denen özel bir enzime odaklandı. Nedir bu fotoliyaz derseniz, hücrelerimiz için adeta mikroskobik bir tamir takımı gibi çalışıyor. Özellikle ultraviyole ışığın D N A'mıza verdiği hasarı onarıyor. Yani Sancar, hücrelerimizin karanlıkta yolunu bulmasını sağlayan bir fener keşfetmiş gibiydi. İşte bu onu Nobel'e götüren kilit keşifti. Vücudumuzun D N A'mızdaki hasarlı bölgeleri tıpkı bir cerrah gibi nasıl kesip çıkardığını ve yerine sapasağlam yenisini nasıl koyduğunu, o üç adımlı dahiyane tamir mekanizmasını haritaladı. Bu buluş, kanser gibi hastalıklarla mücadelede resmen yeni bir çağ açtı. Peki bütün bu buluşlar şans eseri mi oldu? Asla. Sancar'ın başarısının sırrı neredeyse insanüstü bir çalışma temposuydu. kırk yaşına kadar günde on sekiz saat, sonrasında bile on iki saat çalıştı. Bu sarsılmaz disiplin her şeyin temelindeydi. Ve bu amansız adanmışlığın somut sonuçları ne mi oldu? Tam dört yüz on beş bilimsel makale ve otuz üç kitap. Her biri bilimin sınırlarını biraz daha ileriye taşıyan birer kilometre taşıydı. Ve takvimler iki bin on beşi gösterdiğinde laboratuvarda geçen o onca yıl, o binlerce saat İsveç'ten gelen tek bir telefonla anlamını buldu. Evet, tam altmış dokuz yaşında Aziz Sancar, D N A onarımı üzerine yaptığı o çığır açan çalışmalarıyla bilimin zirvesi kabul edilen Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Özetle, Sancar'ın çalışması bize yaşamın kendi genetik kodunu nasıl koruduğuna dair temel bir harita sundu. Bu harita, kanserden yaşlanmaya kadar tıp dünyasının en büyük sorularına ışık tutan devrim niteliğinde bir adımdı. Nobel ödülü açıklandığında tüm dünya onun adını konuşuyordu. Ama o bu başarıyı hiçbir zaman kişisel bir zafer olarak görmedi. O gün yaptığı açıklamada şöyle dedi: Bu ödül benim değil, beni yetiştiren Atatürk Cumhuriyeti'nin eğitim devriminindir. Bu sözleriyle vatanına olan o derin vefayı herkese gösterdi ve bu sadece sözde kalmadı. Bu inanılmaz jesti yaparak kendi yolculuğunu mümkün kıldığına inandığı Atatürk'ün eğitim devrimini onurlandırdı. Çünkü ödülün gerçek sahibinin Türk milleti olduğunu düşünüyordu. Ve gerçekten de dediğini yaptı. Nobel madalyasını alıp Anıtkabir'e bağışladı. Bu ödül benim değil, beni yetiştiren Cumhuriyetindir dedi. O an bir bilim insanından çok daha fazlasıydı artık. Bir milletin minnettarlığını taşıyan bir sembole dönüşmüştü. Ama Nobel ödülünün de ötesinde Sancar'ın asıl mirası eylemlerinde, ilhamında ve topluma geri verme arzusunda yatıyor. Kendisinin yurt dışında yaşadığı o büyük zorlukları başkaları yaşamasın diye bir vakıf ve öğrenci merkezi kurdu. Amacı neydi biliyor musunuz?
Gelecek nesillere kendisinin sahip olmak için çok mücadele ettiği o desteği vermek. Onun için en büyük ödül Nobel değil, adını bir Türk öğrencinin ders kitabında görmekti. Ve dünyaya mesajı bütün hayat felsefesi gibi çok basit ama çok güçlüydü. Başarı, şans eseri gelen bir mucize değil, terle ve emekle kazanılan bir sonuçtur. Kısacası Aziz Sancar'ın hikayesi Mardin'in bir köyünden Nobel sahnesine uzanan bir yolculuktan çok daha fazlası. Bu hikaye yeterli kararlılıkla, yeterli çalışmayla aşılamayacak hiçbir engelin olmadığını gösteren, umudun ve azmin capcanlı bir manifestosudur. Bazen kader insanı en zorlu yollardan geçirir ama o yollar bizi olmak istediğimiz insana dönüştürür. Aziz Sancar'ın hikayesi bir ülkenin sınırlarını aşan bir gerçeği hatırlatıyor. Gerçek başarı zekanın değil, inadına emeğin eseridir. Her düşüşte yeniden ayağa kalkmak, her yalnızlıkta bir umut kıvılcımı bulmak, her hayal kırıklığını yeniden denemekle taçlandırmak. İşte asıl mucize budur. Bir gün siz de yorulduğunuzda Aziz Sancar'ı hatırlayın. Bir köyde başlayan o hikayenin tüm dünyaya umut olabildiğini hatırlayın.
Ben Nobel'e almasaydım bile oradaki keşifler yüz bin, yüz yıl sonra yine ders kitaplarında olacak. Bunu okuyan bir Türk çocuk yüz yıl sonra bu, bu bin beş yüz üç, on üçte Piri Reis şu haritayı yaptı. bin dokuz yüz seksen birde, bin dokuz yüz doksan ikide Aziz Sancar da bunu keşfetti. Bu Türk çocuk bunu bilecek. O önemli.
Bu madalyayı buraya vermekle Atatürk'e ve Atatürk'ün silah arkadaşlarına, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlara vefa borcumu ödedim. Ve bu fırsatı bana verdiği için Allah'a şükrediyorum.
Ben hep anne babamı örnek aldım bütün hayatım boyunca. Annem çok akıllı bir insandı ve eğitime çok önem verdi. Babam hayatımda gördüğüm en fazla çalışkan insandı ve o bakımdan ben çalışmaya çok değer veririm. Sorarsınız hayatımın en mutlu zamanı ne, nedir diye. O Türk, o Savur'un Sürkücü Sağlık Ocağı'nda doktorluk yaptığım zamandır.